Net Kai'Sa'ydı ya Buranıl. Büyük hata yaptın.
Draven ama iyi değil mi?
Var mıdır bir?
Fiora, Fiora suratına W basacak sen balta tutmaya çalışırken. Wukong da var. Büyük hata.
Sen Jhin'i almadın, kaybedeceksin abi, ne diyeyim ki?
O zaman nasıl kek yapılır onun videosunu seyredelim.
Büyük hata.
Sen parayı mesela şeyden böyle biri bedavaya verse mi daha iyi olursun yoksa çalışıp kazansan mı?
Biraz daha konuşalım da.
Ha yok.
Ya bu nasıl bir örnek
La
Çalışsam
ya? Bu örnek de yanlış.
aynısı aynısı hayvan herif. Emek
Aynısı.
Değil.
veriyorsun. İt.
Aynısı.
Hayır. Nasıl aynı ya? Yemekle para kazanmak aynı
Bayağı dümdüz aynı bence.
Abi aynı.
O
şey değil ki.
Bak bir şey diyeceğim.
parayı kazanıp emek verip harcamak daha tatmin edici.
Bir şey diyeceğim. Evet.
Ya hayır ya.
Sen yani git siktir git ya buradan.
Evet.
Ha?
Oh!
Nasıl? Aynı falan
Dur lan, o nasıl bir
Neler
değil bu arada.
minyon?
oluyor?
Lan ne oluyor bana? Minyon bloka bak.
Oo, reportladım abi seni trollü.
O? O minyon blok neydi?
Hadi.
Ben hayatımda öyle bir minyon blok yemedim bu arada. Elon Musk'a şikayet ettim.
Ben, ben seni ben seni vegan sayfalarına paylaşacağım bu arada.
<laughs> Bu adam et yiyor.
Linç. Seni linçlettireceğim ben ya.
Bu adam danayı canlı canlı yedi.
Seni ben seni ben linçlettireceğim ya. She her profilli tweet hesapları saldıracak sana.
<laughs> He, him, they do. Ne? They.
He, him, they do it them.
<chuckles>
Z, Z falan böyle.
Bir şey soracağım. Şimdi hayvanları savunuyorlar ya. Bitkiler de bir sonuç olarak canlı diye geçiyor.
Of!
Onları savunan var mı?
Yapma.
Ya o
Ya, ya sus.
İyi geceler arkadaşlar.
Jokes'u içip gelmiş galiba lan.
Abi saat bir buçuk olabilir.
Oğlum ne
Yok yok.
Bak Oğuzhan,
içiyorsun?
Ben yeni
Oğuzhan.
Bana da ver.
uyanıp geldim.
Yok.
Rüyamda gördüm de bir sorayım dedim.
Kaçtı abi?
Şeyim sebze mi böyle sarmaşık falan?
E, evet abi yani o da bir canlı sonuç olarak. Onları niye savunmuyorlar? Allah.
<chuckles>
Ayrımcılığa bak.
Aa bura ağır win trade oldu ya. Oh. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum.
Peki abi tam dive atarken art arkandan da Wukong çıktı ya.
Ne çıktı?
O anki hissi Wukong çıktı ya böyle.
Evet, çok kötü oldu ya.
O
Ama ben o dive'ı zaten baştan atmak istemiyordum.
O anki hissi tamam işte böyle anlat.
Ee, tahmin ettiğim için çok şaşırmadım. Üzüldüm sadece.
Ne olacağını bilirsin ama bir şey yapamazsın ya.
Heh, ya zaten her şeyin farkındaydık.
Adam şey yazdı. Sebzeler vegan değildir çünkü gübre kullanılıyor yazdı ya, benim şu an kafa gitti.
Tamam. La ben onunla bir şey demiyorum ki. Ben canlı.
Sebzeler vegan değiller çünkü gübre kullanılıyor.
Benim <unintelligible> Evet.
Aa harbi lan. Oo.
Evet.
Ana. Doğru.
Oha!
Doğru.
Doğru.
Sebzeler et yiyor, şey yiyor. Hayvan ürünü yiyor.
<laughs>
Ana. <laughs>
Oha!
Aydınlanma yaşadım lan.
Allah'ım. Bir dakika ne?
Oğlum sebzeler vegan değilse insanlar nasıl?
Bir dakika.
Ne oluyor ama?
Nasıl ya, ben orayı kaçırdım. Bir dakika, ne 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 oldu?
Oha!
Ne oluyor? Blitz ne yapıyor? Ama niye killimi çalıyorsun ya? Alo. Öldü bir de herif. Neden böyle bir şey yapıyor Graves? Uy. Bir can. Nice. Aha aldık lan kill. Kaç gold? dokuz yüz on beş. Direkt item bitti. <laughs> Nice. B T kötü mü acaba? Infinity. Aldım ya B T'yi. Bana mantıklı gelecek gibi geliyor. Mantıklı gelecek gibi geliyor. Ezreal'ın dürtmesi var işte, ne bileyim. Kong girecek. Sonra Infinity. Sonra bak Dominic falan alırız ya. Infinity iki crit falan da yapabilirdik de. Bakalım ya, deniyoruz. Solo Q zaten Draven'la eşya dizilimini tam kafamda oturtamadım. Denemekten zarar gelmez. Oradan çıkarsan iyi olur. Oo, hiç iyi olmadı.
Okay, bir türlü ölmedik. Buna ulti atsak o da ölmez. Helal oğlum Shen. Nash'e gidebiliriz belki, evet. Shen ultisi var. Blitz doğdu. Ama Sylas'ın da mı T P'si var? Lan! Heh. Bir an resetlenmedi sandım. Çok güzel. Bence Nash'e gidelim. Kovalamaya gerek yok. Of. Bu arada okey. B T güzel oldu ya. B T çok mantıklı oldu. Çok iyi. Infinity bitti. Şimdi Dominik mi yapıyoruz ya? Ne aldık? G, Dominik gibi ya. Dominik iyi gibi. Zaten B T var hani defansif eşya diyebileceğimiz. Dominik son fight olacak, stopwatch attı. Yani öyle olacak ama öleceğimi ben belki ölürüz bakalım. Son fight olmayacak. Daha uzayacak bu oyun. Yani biz kazanırsak oyun biter, onlar kazanırsa bitmez. Dragon var kırk saniye. Baksana. <laughs> Benim bir yerden bir lifesteal yapmam lazım. Dragon.
<laughs> Takım da çok iyi ya. G G. Keyifli bir oyundu. Keyifli bir oyundu. bin sekiz yüz gold. bin dokuz yüz gold neredeyse. Ama B T bence çok mantıklı bir seçimmiş ya. Ben onu gördüm. yedi K Shield. O da çok değil mi lan? Allah ben de öldüm. Win trade. My bad, my bad, my bad guys. Ama zaten hepimiz ölüyorduk ya muhtemelen. Oralara girmek troll oldu. Şımardık biraz. Ebediyle değiş, kırmızı bir item al bari. Okey, ez Aa işte zaten win trade'i koydu. Mid'den yarak. Sonanın ultiler de efsane. Bu adam nasıl böyle de? Şaşıyorum ya. Allah. Al sana. Öldüremiyorlar ya. Lifesteal yapıyorum adamlara. Bak. Bak. Görüyor musun? Stopwatch ağır win trade. Yani basacak pozisyon yakalayamadık bu oyun zaten. Nice. Gel gel. Ben malmışım onu. Yani A D carry yani belki jungle olduğum için öyle düşünmen normal ama A D carry'de tam olarak öyle olmuyor. Benim klibi açsana. Aa harbi dur dur dur. <laughs> Neredeydi o ya? Çok iyiydi. Açıyorum bir dakika.
Ben Herald'a gidiyorum. Aha. Bir şey olmaz ya. Ben
O, bir şey olmaz ya.
O çok vuruyor.
Dur.
Ben Herald'a gidiyorum. Aha. Bir şey olmaz ya. Ben dodge'larım.
O çok vuruyor. Mal mısın sen?
Ciddi ciddi soruyorum ama yani öleceğini de biliyorum. Dodge'larım ben diyor. Dümdüz yürüyor falan. Tuhaf bir şeydi ya.